Merhaba sayın abonelerim, günaydın şu anda. Sizlere günaydın olsun, iyi günler geçiresiniz inşallah. Şöyle gösterelim, çaya geldim. Şu anda değişik bir yerdeyim. Şurada akır var, komşunun akır. Bahçesi var, şöyle gösterelim. İnek var burada. Tavuk var burada, kümes. Horoz, tavuk. Şöyle gösterelim. Günde iki yumurta yapan tavuk bunlar. Çift sarılı yumurta yapıyormuş. Birisi iki yumurta yapıyormuş. Akşam sabah güneşe. Sabah saat beşte yapıyormuş. Akşam da saat on ikide bir daha yapıyormuş. Yani günde iki defa yirmi dört saat çekmeden. Biri de çift sarılı yumurta yapıyormuş sayın abonelerim. Köy tavukları, şu anda köydeyiz. Şöyle gösterelim. Çekmiyor da pek burada. Horoz da bu. Bugün de iki defa yapıyormuş. Orada bir tane de siyah var. O da çift sarılı yumurta yapıyormuş. Sayın abonelerim, hayvan ayağında ipe taktı. Orada dipte var, bir yani gelmiyor. Aa, gözüküyor orada bak. İki tane. Bir mor tavuk siyahlı, o çift sarılı. Bu da günde iki defa yapıyormuş beyaz olan. Sayın abonelerim. Şöyle gösterelim, yakından olmuyor. Horoz da bu. İnanmıyordum, bana verdi. Çift sarılı, Allah nazardan korusun. Ben gördüm, yumurtanın içinde çift sarı var. Köy yumurtası gibi. Şöyle gösterelim. İşte bakın, altı ahır, bir yansı kümes. Burada da bizim çaylar var. Şöyle gösterelim. Zekiye Hanım'ın torbası da burada kalmış. Zekiye Hanım'ın mandalinaları. Şöyle. Burada Ayten Hanım'ın yani topladığımız çayı sahibini yarıya yapıyoruz. Mandalinası, cevizi, ne bileyim her şeyi var. Burada herhalde armut var, mandalina var, limon var, portakal var. Arkası da ot deposu orası zaten. Şöyle gösterelim. Şöyle gösterelim. Bura bahçe zaten. Karşı komşunun bahçesi.
Şu anda tavuklara odaklanalım. Şu sabah akşam yumurta yapıyor. Bir de çift sarılı yapıyormuş. Oradaki siyahlı olan mor tavuk. Bir de horoz var. Bir dinleneyim dedim ama dinlenmeye zamanım yok. Hava bozuyor. Şu anda toplayayım ki evime inemiyorum dağılıma. Okullar açıldı. Yalnız kaldım. Tek başıma topluyorum şu anda. Bir ton iki yüz kilo çay çıkıyor burada. Beş güne bitiyordu. Ben de yedi güne <laughs> bitirebilirim inşallah. Hafta sonuna kadar biter belki. Bugün cuma. Şu pardon perşembe. Salı çarşamba anca bitiririm ben. Şöyle gösterelim. Herkes çalışıyor harıl harıl. Motorlarla topluyorlar. Ben de makasla topluyorum. Sayın abonelerim. Şöyle gösterelim. Sizlere iyi günler. Allah'a emanet olun. Akşama görüşmek üzere. Bay bay sayın abonelerim.